Değerli izleyiciler, ilk görüntülerde ekranlarınıza yansımaya başladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Zelenski ile bir araya geldiğini söylemiştik. Saatler 14.45'i gösterdiğinde duyurmuştuk o görüşmenin başladığını sizlere. An itibariyle de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Zelenski görüşmesinden ilk görüntüleri de ekranlarınıza getirmeye başladık. Son haftalarda ve aylarda alışık olduğumuz üzere yine kamuflaj rengi tişörtüyle birlikte karşıladı Volodymyr Zelenski Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı. Hem Türkiye ve Ukrayna ilişkilerinin geliştirilmesi, tarım ürünlerinin, tahıl ürünlerinin dünyaya sevkiyatı noktasında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir anlamda mimarı olduğu o anlaşmanın ve işleyişinin geliştirilmesiyle ilgili çok önemli bir görüşme şüphesiz, ama hepsinden önemlisi Ukrayna ve Rusya arasında kalıcı ateşkesin sağlanması noktasında da Cumhurbaşkanımız yine inisiyatif almış bulunuyor. Dileriz iyi haberleri de ilerleyen dakikalarda ve günlerde alabiliriz ve Rusya ve Ukrayna'yı bir kez daha aynı masaya oturtturabiliriz. Bu kez kalıcı ateşkesin kurulması maksadıyla. Evet, görüntülerde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun da eşlik ettiğini gördük. Ama çok kalabalık bir bakan kadrosuyla Cumhurbaşkanı aslında şu anda Ukrayna'nın Lviv kentinde. Bu görüşmenin neticelenmesinin hemen ardından da liderler Volodymyr Zelenski ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'in de katılımıyla bir yemekli toplantıda bir araya gelecekler. O toplantının sonrasında da üç ismin kameraların karşısına geçmesini bekliyoruz. Gazetecilerin sorularını da yanıtlayacaklar şüphesiz. Biz de o basın toplantısı haber merkezimize ulaşmaya başladığı anda ekranlarınıza taşıyacağımızı ifade edelim.